Sevgili dinleyenler, Ailece'de kadını, kadının durumunu konuşmaya devam ediyoruz. Özellikle çalışan kadınlar açısından hem iş yaşamında kendilerine biçilen görevleri yerine getirme sorumluluğu var ama mesai bitiminde de ev işleri, çocuk bakımı, yaşlı bakımı gibi üstlendikleri diğer sorumluluklar bir nevi ikinci mesai aslında. Ve bu şekilde e, iş yaşamı, özel yaşam, aile yaşam sorumluluklarına e, gününü ayıran kadınlar e, denge sağlamakta bazen güçlük çekebiliyor ve kadınlarda iş, aile, yaşam dengesi ve tükenmişlik sorunu ortaya çıkabiliyor. Bununla ilgili konuşmak üzere Ankara Yıldırım Beyazıt Üniversitesi Aile Toplum Çalışmaları ve Uygulama Merkezi Araştırmacısı Uzman Psikolojik Danışman Ali Güngör'le birlikteyiz. Hoş geldiniz programımıza Sayın Güngör.
Merhabalar Suna Hanım, çok teşekkür ederim. Hoş bulduk.
Efendim, biraz önceki bölümümüzde e, çalışma yaşamında kadınla ilgili e, yasal düzenlemeleri konuştuk. Tabii iş hayatında kadının olmasının toplum için ne kadar önemli olduğundan bahsettik ama sizinle biraz daha pis-, işin psikolojik boyutuna bakalım. Bir kadın için e, bu neden önemli?
Hı hı, hı.
Çalışma yaşamına dahil olmak bir kadına ne katıyor, üretiyor, var oluyor, kariyer planları yapabiliyor, ruh ve beden sağlığı nasıl etkileniyor?
Evet. Öncelikle aslında kadınların çalışma hayatında bulunması biraz toplum olarak da bizim çok uzun zamandır tecrübe etmediğimiz, belki son yirmi yıllık, otuz yıllık süreçte çok daha fazla yoğun tecrübe ettiğimiz bir süreç. İşte bin dokuz yüzlü yıllardaki Türkiye'de, bin dokuz yüz ellili yıllardaki Türkiye'de kadınlar daha çok e, ev işleriyle yıkam olmuşlar. Ve son yıllarda işte e, zorunlu eğitim, çalışma hayatındaki kadınlara yönelik olarak e, Begüm Hanım'ın bahsettiği gibi pozitif anlamda yapılması gereken şeylerin artmasıyla birlikte e, kadınlar daha çok çalışma hayatında bulunmaya başladılar.
Hı hı.
E, doğal olarak da bu birçok beraberinde bazı e, zorlukları getirdi kadınlar için.
Hı hı.
Çünkü önceden e, sadece işte evle ilgili sorumlulukları vardı.
Evet.
Şimdi evdeki kadının iki tane aslında görevi var, şey iki tane gömleği var giydiği.
Hı hı.
Bunlardan birincisi eş olma gömleği, diğeri de ebeveyn olma e, gömleği.
Evet. Hı hı.
Zaten bu ikisi böyle baya baya şey ciddi işler.
Hı hı.
E, oldukça emeğin olduğu, fedakarlığın olduğu. E, bununla beraber
Bir de aile ilişkileri var, onu da atlamamak lazım. Yani gelin olmak var, eee, değil mi?
kesinlikle aa, harika, değil mi?
<chuckles> Görümce olmak var, elti olmak var, hepsi var.
Tabii mesela şey çok önemli. Tabii ki.
Evet.
Kesinlikle. Şimdi mesela yaz döneminden geçiyoruz. Yani ev işleri var ya. Mesela salça yapanlar var evinde.
Hı hı.
Biber hazırlayanlar var. Yani bu aslında çalışan kadın da yapıyor bu şekilde. Yapması gerekiyor.
Hı hı.
Ve burada e, çalışan kadın olmak e, bence şey, sadece ekonomik bir gereklilik değil, aynı zamanda e, Toplumsal roller için de önemli. Hayat içinde bulunması. E, kadın ekonomik olarak bağımsızlık kazandıkça bu onun özgüvenini pekiştiriyor aslında.
Hı hı.
Bunun çok kıymetli olduğunu düşünüyorum.
Hı hı.
Kendi aldığı kararları daha e, ayakları yere basarak alabiliyor. E, bu çok kıymetli.
Hı hı.
E, bir kadın ekonomik olarak bağımsız olduğunda sadece kendi yaşamını değil aynı zamanda ailesinin ve çevresinin yaşam kalitesi de artıyor. Bu çok araştırmalar hep çıkan karşımıza çıkan bir şey.
Evet.
Yani kadının ekonomik olarak güçlü olduğu sistemlerde hem sadece kadın değil, o kadının bulunduğu sistem kimse, eş, eş sistemi, çocuklar alt sistemi, kendi kök aile sistemi belirttiğiniz gibi bunlarda da yaşam kalitesi artıyor.
Hı hı.
Bir de e, kadın çalışma hayatında tecrübeler ediniyor. Bu onun içsel gücünü ve direncini arttırıyor. Yani şöyle, e, hayatta karşılaştığı, ebeveyn olmakla karşılaştığı, eş olmakla karşılaştığı konularda da daha aktif, daha işlevsel e, çözümler üretebildiklerini biz gözlemliyoruz.
Hı hı.
Yine mesela bir birey işte başarılı olduğunda bir tatmin kaynağı oluyor bu. Başardığım duygusu çok önemlidir ya, altından kalktığım duygusu.
Hı hı.
E, ve bu başarı duygusu depresyon, kaygı gibi ruhsal sorunların önüne geçebiliyor.
Hı hı. Evet.
Ve e, şey çok önemli. E, şimdi bir rutin var, çalışma rutini var. Sabah kalkma, hazırlık yapma, öz bakım, işler güçler. Bu fiziksel olarak da zinde tutuyor, daha dinç tutuyor.
Hı hı.
Yani e, çalışan kadın olmanın aslında birçok zorluklarıyla beraber hem fizyolojik olarak, hem psikolojik olarak, hem toplumsal olarak, hem ekonomik olarak e, birçok e, temel süreci olduğunu belirtmek isterim.
Hı hı, hı hı. Eee, sadece ekonomik bakmamak lazım. Bunu vurgulayalım. Çalışmak kadınlara çok çok şey katıyor.
Hı hı.
Ama ne yazık ki hala günümüzde kadının iş yaşamına dahil olmasına müza- müsaade edilmeyen durumlar var.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Eee, eşler, babalar, eee, ailedeki erkekler senin çalışmana gerek yok, eee, diyebiliyorlar.
Hı hı.
Eee, kadınlar bununla psikolojik açıdan nasıl mücadele edebilir ve çözümleri var mı bu durumun?
Evet. Şimdi öncelikle iki durum var. Hmm, hayatta bazı şeyler zorunluluk, bazı şeyler tercih. Ee, bireyler e, günümüz dünyasında eşlerin tercih ederek ilişki yaşıyorlar genel anlamda. İlk başta e, hayattan beklentilerimize uygun olan kişilerle ilişki kurmayı başarmamız gerektiğini söylemek istiyorum.
Hı hı.
İkinci aşamada bazen zorunluluk oluyor. İşte bir doğduğum aile, büyüdüğüm aile. Bu büyüdüğüm aile içerisinde bu tarz ön yargılar olabiliyor. Aslında bence bu bir ön yargı. Bilmiyor e, babası bu durumu veyahut da abisi, her kişi kimse. Burada e, Tabii bir de bu söylemler zaten şey oluyor. Yani şüpheleri olan, kaygıları olan bir insanı iyice böyle yetersiz hissettirebilir. Öz, özgüven kaybına uğratabilir.
Hı hı.
Ve yani böyle zamanla bir de içsel bir çatışmaya sebep olabilir. Yani istiyorum, yapmalı mıyım, yapmamalıyım, şöyle mi olmalı, böyle mi olmalı? Ee, burada ben şunun çok önemli olduğunu, önemli olduğunu altını çizmek istiyorum. Öncelikle kendi kapasitelerini ve potansiyellerini keşfetsinler. Orada çok ciddi bir cevher var.
Hı hı.
Ve kendi değerlerinin farkına varsın birey. Yani ben öncelikle kendimi keşfedeyim, kendimi ne istediğimi bulayım.
Hı hı.
Buradaki en etkili aslında başlangıç noktası bu. Eğer birey burada kendisine inanıp bu içsel gücünü arttırması gerekiyor ve kendine olan inancını koruması gerekiyor.
Hı hı.
Öncelikle istek ve hedeflerini netleştirecek. Sonrasında acaba bunlara ben nasıl ulaşabilirim geliştirecek. Ee, yani burada şeyi çok önemsiyorum ben. Damlaya damlaya göl olur sözünde olduğu gibi.
Evet.
Küçük adımlar atmak zamanla büyük başarıların kapısını açabilir. Burada e, şimdi bir de toplumsal baskı da var. Mesela sadece bunu e, eşi veyahut da babası söylemeyebilir. Bir hemcins de söyleyebilir. Ne gerek var çalışmaya?
Hı hı. Doğru.
İşte çocuk evde kal, çocuk bak daha rahat. Ama sadece hani, e, karşı cins temelli bakmak gerektiğini düşünüyorum. Burada kadınlar çevrelerinden gelen bu olumsuz etkileri minimize etmek için e, kendini destekleyen, kendisine iyi gelen e, sosyal çevrelerle ve topluluklarla bağlantı kurmalı. Yani yalnız taşla duvar olmaz derler ya. Yani birey burada bu sosyal destek ağlarını güçlendirmeli ve kendisini e, bu şekilde daha e, güçlü olabilecektir.
Hı hı. Hı hı.
Bu bir süreçtir ama.
Hı hı. Hı hı.
Yani böyle hemen bir sihirli değnek olup değişecek bir süreç değildir. Kadın buna inandıkça, kişi buna inandıkça çevresi de bu değişime ayak uydurmak durumunda kalacaktır.
Hı hı. Hı hı. Eee, en kötüsü sanıyorum yerinde saymak. Yani hangi koşullarda olursanız olun, evde bile olsanız, eee, öğrenebileceğiniz ve kendine katabileceğiniz çok şey var.
Hı hı.
Üretmek için çok farklı yollar var.
Hı hı.
Eee, ve bunların ileride size ne getireceğiniz, ne getireceğini bilemezsiniz bu birikimin, eee, bu becerilerin.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Eee, diyelim ki bu aşama aşıldı ve kadın iş hayatına girdi. Eee, İş hayatı kendi başına zorlukları olan bir yer.
Hı hı.
Eee, erkekler için de olduğunu yadsımıyoruz ama bir de bunun içinde kadınların ayrıca dezavantajları var.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Eee, bu durum kadınları nasıl etkiliyor?
Evet. Yani tabii ki de şimdi işte resmi atamalarda, terfilerde veyahut da bir iş tercihinde e, yani önceki konuşmacıda olduğu gibi, Begüm Hanım'ın bahsettiği gibi yani kadınlara burada bir dezavantaj durumu düştüğü kısımlar oluyor.
Hı hı.
İşte işveren mesela çocuk sahibi olabilme ihtimalini düşünerek kadının e, terfilerde bulunmuyor bazı zaman dilimlerinde.
Hı hı.
Hatta şunu söyleyeyim mesela, e, Özellikle gelişmiş, ileri gelişmiş ülkelerde atama yaparken mesela bireyin cinsiyet kısmı mesela kapalı tutuluyor. İsim kısmı kapalı tutulduğu gibi. Yani bunun bir engel olarak görülmemesi için aslında bu yapılıyor.
Hımm.
Yani bu bir, yine aslında bu konuda ülkemizde çok ciddi gelişmeler var.
Hı hı.
Yani toplumsal cinsiyet eşitliğine dayalı ekonomi politikaları üretme, işte birçok siyasi parti kadın kotasını e, belirli seviyede tutmak gibi durumlar içerisinde giriyorlar. Yine biz akademide birçok e, kadın e, akademisyenin olduğunu şahit oluyoruz. Yine öğrencilerimizin belki de yarısının, yarısının en az yarısının e, kadın olduğunu görüyoruz.
Hı hı.
Ama tabii de bu şey var. Yani bir yere emek veriyorum ve ilerleyebilirim. Yani burada terfi alabilirim, yüksek şeylere ulaşabilirim. Ama burada kadının zorlayan tarafı şu. Şimdi evde işleyen, evde bekleyen işler var. Hmm, annelik görevi var.
Hı hı.
İşte eşlik görevi var. Burada en önemli kadının, kadının destekçisi olması gereken kişi aslında eşi.
Evet.
Yani bunları bir sorun yapıcı gibi değil de, bu problem maker gibi değil de problem çözücü olarak hayatında bulunması gerekiyor. Hem e, eşi hem bu çocukları.
Hı hı. Hı hı.
Burada e, çünkü zaten zor bir süreçten geçiyor birey. Burada e, şey var ya işte bu e, iş var, özel yaşam var. E, nasıl ben bu dengeyi tutturacağım? Bir de evdeki sorumluluklar var.
Hı hı.
E, bu, bu, bu tarz süreçlerde mesela şey çok önemli. Yine önceki konuşmacı da gündeme getirmişti. İşte esnek çalışma saatlerinin olması gerekiyor kadınlar için. Yani mesela saatleri düzenleyebilmesi için. Veyahut da iş yerinde çocuk bakımı olanakları gibi e, şeylerin daha çok geliştirilmesi gerekiyor.
Hı hı.
E, burada e, tabii ki de eşitsizlikler ve adaletsizlikler aslında tüm sektörde kişileri sunabiliyor ama burada bir tık daha altını çizdiğimiz böyle kadınların cinsiyet temelli yaşadığı zorluklar var.
Evet.
E, bu aslında biraz da iş dünyasının sorumluluğu olduğunu düşünüyorum ben. Yani burada kadınlar eşitlik sürecinde seslerini yükselttikçe bu tür adaletsizliklerin azalacağını ve ortadan kalkmasının daha mümkün olacak olduğunu düşünüyorum e, diye belirtebilirim.
Hı hı, hı hı. Bir de iş yaşamında kadınların da aslında birbirine destek olması gerekiyor sanıyorum, değil mi? Bunu vurgulamakta fayda var.
Kesinlikle.
Aslında biraz, eee, birbirlerini en iyi anlayacaklar onlar.
Aha.
O yüzden birbirlerine destek olmaları gerekiyor.
Kesinlikle.
Tabii bir de, eee, hep evdeki rollerden de bahsediyoruz ya, kadının üzerinde böyle bir baskı var. Çalışma hayatına daha çok dâhil eskiye göre ama evdeki, eee, özel yaşamındaki sorumluluklar belki aynı, ı eee, yoğunlukla devam ediyor.
Hı hı.
Hemen hemen belki aynı yoğunlukla devam ediyor.
Evet.
Bir de bunların hepsini mükemmel, eksiksiz yapması bekleniyor kadından.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Bu durum kadınları nasıl etkiliyor?
Evet.
Ee, yani ben şimdi burada iki tane şeyden bahsetmek istiyorum öncelikle. Bir, hani kadınlar işte elli, yani hiçbir şu an Türkiye'deki kadın babaannesi veya babaannesinin ebeveyni gibi bir e, ev hanımı sürecinden geçmiyor. Şu an çok ciddi olarak eğitime katılım oranı çok yüksek Türkiye'de.
Tabii.
yüzde doksan dokuzlarda zorunlu eğitime katılım oranı. Bu çok ciddi bir oran.
Hı hı.
Yine kadınların iş hayatına oranı çok yüksek.
Hı hı.
Ee, ve burada aslında kadınlar değişirken eşleri değişiyor. Yani mesela ben şu an günümüz dünyasında gerçeklikte bağlantılı olarak burada birçok erkekte daha rollerini değiştirme eğiliminde, sorumluluk alma eğiliminde. Ama tabii ki de bildiğimiz gibi e, bazı değişimler zor oluyor.
Hı hı.
Bu da bir e, zorluk dengesi. Burada tabii kadınların da hani her yerde m, iyi olabilme telaşı var ya, hani iyi bir anne olayım, işte başarılı bir kadın, başarılı bir kariyer kadını olayım, fedakar bir anne olayım, iyi bir eş olayım, işte iyi bir evlat olayım, iyi bir teyze olayım.
Evet. Hı hı. Hı hı.
Ee, işte bu bu tür baskılar zamanla birlikte kadının tükenmişlik sendromunu yaşamasına sebep oluyor aslında.
Hı hı.
Yani çünkü bu kadar e, iyinin altında ben artık kalmıyorum, yok oluyorum. Burada e, beklentiyi karşılayamadığımda işte diyelim ki çocuğuyla ilgili bir şey çıktı olabilir. E, bak görüyor musun, ben yetersizlik duygusu ortaya çıkıyor tekrar. E, aslında burada e, stres çok ciddi bir stres faktörü var ve bu uzun süreli bir stres. Yani üç aylık bir stres değil, uzun dönemli bir stres.
Hı hı. Hı hı.
E, bu sadece tükenmişlik sendromu e, hani psikolojik olarak değil, fizyolojik olarak da etkiliyor bireyi.
Hı hı.
E, yine odaklanmasını etkiliyor, e, bireyin kendine olan güvenini zedeliyor ve motivasyon kaybına yol açıyor. E, öncelikle lütfen benim için sihirli kelime burada şu oluyor. Lütfen kendine karşı biraz daha nazik ol, nezaketli ol.
Hı.
Kendine lütfen biraz anlayışlı ol. Ee, yani burada mükemmel olma beklentisini bir kenara koyarak her şeyin bir zamanı vardır. Sözüne uygun olarak daha gerçekçi hedefler belirlemesi gerekiyor. Aslında buradaki önemli kelime gerçekçi hedefler.
Hı hı. Hı hı.
Ee, yani e, burada kendilerine sınırlar çizsinler. Yani benim acaba eşiğim neresi? İşte bu roller vardı ya, farklı farklı iş, aile, yaşam.
Evet.
Benim sınırlarım neresi? Benim beklentilerim neresi? Ve ben acaba bunlar ne kadar gerçekçi? Burada diğerlerinin e, mükemmel olma beklentisini lütfen sahiplenmesinler.
Hı hı. Hı hı.
Biraz bu da oluyor. Yani yapmalısın, yapabilirsin. Yani bu da değil. Yani önemli olan çünkü yani parmak izi, izimiz gibi hep biz birbirimizden farklıyız ve e, parmak izimiz gibi hayata karşı da farklı farklıyız. Herkes kendi içerisinde biricik.
Buna önem göstermek gerekiyor. İşte o yapıyor, sen de yapabilirsin. Yok. Yani burada ben e, kendi sınırlarımı çizerek ve kendi sınırlarım içerisinde yeterince e, hayatımdan mutlu olmaya, keyif almaya çalışarak ilerlemem gerektiğini söylemek istiyorum.
Hı hı, hı hı. Eee, bir de şunu söylemek lazım herhalde, eee, Sayın Güngör. Annelik a- aslında kadınlara bir anlamda güç de katabilir. Eee, böyle de bakılabilir.
Kesinlikle.
E, çünkü ben, eee, kendini ne kadar gerçekleştiren bir anne olursam çocuğuma da bunu öğreteceğim, bu yolda ilerleteceğim denilebilir, öyle değil mi?
Çok iyi. Hı hı. Kesinlikle. Yani aslında burada şu oluyor. Ee, belki işte günümüz dünyasında birçok yani fikir tartışması çok ciddi ortaya çıkıyor. Mesela, e, annelik yapan bir kadın da mesela tam zıttı olarak eleştirilebiliyor. Niye çalışmıyorsun diye.
Hı hı.
O da bunu tercih etmiş. Yani burada illaki bunu da e, tırnak içerisinde eleştirmeye gerek yok. Ama yani o çok zor bir e, süreç.
Hı hı, hı hı.
Ama şu e, çocuklar e, ebeveynlerin onlar için aslında bir m, masal kahramanı gibi düşünün Sıla.
Hı hı.
Anne, baba. Bu onun için en e, kıymetli olanlardan birisi. Ve şu, kadının hayatında kurduğu ilişkiler e, çocukla çok ciddi bir öğrenmeye sebep oluyor.
Evet.
Yani e, burada e, annem ne yapmış, ben ne yapıyorum, ben hayatta ne yapabilirim? Bu süreçler önemli oluyor ve çocuğun da öğrenmesini geliştiriyor aslında. Bak annem hayata karşı işte direnç geliştirmiş, bir şeyleri kabul etmek yerine kendisini zorlamış.
Evet.
Ee, yani bu aslında çok ciddi bir öğrenme. Yani çocuğa mesela bizim şu an günümüz dünyasında modern psikolojide en çok altını çizdiğimiz konulardan birisi irade meselesi.
Hı hı.
Annem bak irade varmış, bu kadar zorluğun üzerine gitmiş ve bunu devam ettirmiş.
Hı hı.
Mesela şu an günümüz dünyasındaki en önemli çocuklarla ilgili yaşadığımız konulardan birisi, zorluklardan birisi klinik tecrübelerde sürekliliği yok. Yani yapıyor ama devam ettiremiyor. Ama aslında burada ebeveyn, kadın bu kadar zorluğa rağmen bunu devam ettirebilmesi de oldukça e, çocuk için çok ciddi, paha biçilemez bir öğrenme olduğunu belirtmek istiyorum.
Hı hı, hı hı. Annenin kendine iyi bakması aslında çocuğuna iyi bakması demek diyerek kapatalım bir konuyu.
Kesinlikle.
Çok teşekkür ediyoruz bize katıldığınız için.
Ben çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
İyi günler diliyoruz. Ank- Ankara Yıldırım Beyazıt Üniversitesi Aile Toplum Çalışmaları Uygulama Merkezi Araştırmacısı Uzman Psikolojik Danışman Ali Güngör konuğumuzdu ve Ailece'nin sonuna geldik.
Sağ olun, sağ olun.
Programı hazırlayanlar